3, 2, 1 de.
BAŞKENT POSTASI TV'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, Ankara'da bu saatte değerli bir sendika başkanıyla karşınızdayız efendim. Sendika Sahnesi programının bu saatteki konuğu Konut Görevlileri Sendikası Genel Başkanı Sayın Uğur Gözel'le beraberiz. Sayın Başkan, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Başkan, sizleri tanıyoruz, biliyoruz. Bilmeyen okuyucularımız, bilmeyen izleyicilerimiz bilsin istiyorum. Uğur Gözel'le başlayalım. Daha sonra da Konut Sen, ne zaman kurduk, Ankara'da mıyız? Devam edeceğiz sohbetimize. Sendika Sahnesi programında sahne sizin Sayın Başkan. Uğur Gözel kimdir?
1978 Ankara doğumluyum ama aslen Yozgatlıyım. Üç çocuk babasıyım. Sendikacılığı 2015 yılında sendikamızı kurduk. Şu anda sendika başkanı olarak görevimize devam ediyoruz.
Ankara'da mı kuruldu sendika?
Ankara, Ankara, Ankara.
Konut Sen olarak kurdunuz. Merkezimiz Ankara. Konut görevleriyle alakalı çalışmalar yapıyorsunuz. Sendikayı kurma amacımızı ben almak istiyorum.
Sendikamız genel işler iş kolunda kuruldu. Yani belediyenin çalışanları ya da işte taşeron çalışanlar ya da genel iş koluna giren bütün personelleri ve işçileri kaplamakla yetkili bir sendika. Ancak biz Konut Görevlileri Sendikası ismini koymamızın tek nedeni bu alanda apartman görevlileri tek tek çalıştıkları için, örgütlenmekte güçlük çektikleri için, bu insanlarla sorunları çok olmasına rağmen ilgilenen herhangi bir kurum kuruluş olmadığı için ve 20 iş genel işler koluna girdikleri için ismimizi Konut Görevlileri Sendikası koyarak Türkiye'de sayıları 1 milyonu bulan bu insanların mağduriyetini giderebilmek, onların sesi olabilmek, sorunlarına çözüm yolu bulabilmek adına sendikamızın ismini Konut Görevlileri Sendikası koyduk.
1 milyona yakın diyorsunuz.
1 milyon çalışan aileleriyle
Aileleriyle 7-8 milyon 10 milyona geliyor o zaman. 5 milyon civarı mı?
4-5 milyonu buluyor tabii.
Çok çok ciddi bir rakam. Yani hizmet verdiğiniz kişi sayısı, insan sayısı çok fazla.
Çok ciddi. Şimdi gecekondu eskiden de gecekondulaşma artık bitti biliyorsunuz. Yerine şeyler geldi. Toplu yaşam alanları, toplu binalar, TOKİ'nin yaptığı çalışmalar, müteahhitler falan. Hatta ben bu konuda da iddia ettim. Sadece sırf 2022-23 yılından beri TOKİ'nin, sadece TOKİ'nin yapmış olduğu binaların sayısını çıkarsanız ve oradaki çalışan personeli ortaya koysanız o bile korkunç bir rakama ulaşıyor ki daha bu özel sektör, müteahhitler falan yapılanlar hariç.
Ben buraya gelen sendika başkanlarına şu soruyu herkese soruyorum. Size de soracağım. Uğur Gözel sendikacılık terimini nasıl açar bize? Sendikacılık sizin için nedir? Bu terimi sizden de duymak istiyorum.
Sendikacılık aslında hakkıyla ve layıkıyla yapılırsa çok kutsal bir görevdir.
Yani terimi bence budur. Kutsaldır gerçekten. Yani hani böyle ben şimdi sendika başkanlığı yaptığımız süreler içerisinde çok şahit oldum. Hakkını alamayan bir vatandaşın hakkını aldığımız zaman babam yaşında bir adamın gelip de başını omzuma koyup da başkanım Allah razı olsun diye ağladığını, sen olmasaydın ben hakkımı bunlardan alamazdım dediğini duydum. Ondan sonra işte iş buluyorsun, öbür tarafta hanımının yanında, çocuğunun yanında işte irdelenen, ne bileyim kötü söz söylenen insanlar var. Yaşam alanları çok kötü olan yerlerde yaşayıp da daha iyi bir yere yerleştirdiğimiz zaman gelip de elimizi öpmeye çalışan o kadınlar falan var. Ya da ne bileyim hani insanlara yardımcı olduğun sürece böyle bir bağ kuruluyor. Böyle manevi bir bağ. O yüzden kutsaldır yani işçinin Peygamber Efendimizin dediği gibi diyor ya işçinin alın teri kurumadan hakkını verin. İşte kutsaldır sendikacılık. Eğer layıkıyla yaparsan, layıkıyla hakkını vererek yapıyorsan, insanlara gerçekten koruyabiliyorsan ya da ne bileyim işte eksik olan yerlerini tamamlayabiliyorsan sendikacılık bence tek terimle kutsallıktır yani. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok bu konuda.
Evet.
Görev değildir. Vallahi kutsallıktır. Yani bir dua almak bugün dünyada parayla satın alınamayacak şeyler çok nadirdir. Onlardan bir tanesi de duadır. Biri gelip de Allah razı olsun diyebiliyorsa, bir sorunumu çözdün ya da işte sorunumuzu çözdün, sesimizi duyurdun diyebiliyorlarsa üyem olsun ya da olmasın hiç önemli değil.
Evet.
Bir yerlerde aha bizden bahsediliyor diyorlarsa ya da aha evet bizim işte sorunlarımız gündeme gelmiş, meclise gitmiş, bunun bir çalışması varsa birileri tarafından yapılan budur yani.
Üyelerinizin güzel söylüyorsunuz. Yardım, onlara koşturmak, gece gündüz aradıklarında ulaşmak, bunlar tabii önemli konular. Size gelen en büyük sorunlar ne? Konut görevleriyle alakalı neler yapıyorsunuz? Merak ediyorum.
O sorunları her zaman diyorum. Çıktığımız hiçbir programda programın tamamına kadar sorunları yazmaya başlasak, anlatmaya başlasak program yetmiyor, saatlere yetmiyor. Ama en başında kanun, yasa. Ben bunu hep söylüyorum. 2004 yılında işte bir düzenleme yapılmış. Onu da hep söylüyorum. Düzenleme yapılmış. Ama eksik yapılmış. Kimle yapıldı bilmiyorum. Bir güncelleme lazım. Ondan sonrasında güncelleme gelmesi lazım. Yapılan 4857 sayılı İş Kanunu'nun 110. maddesinde konut kapıcılar yönetmeliği diye o yönetmelik adı altında işte bir güncellemeyle çıkartılmış. O da eksik kalmış. En büyük sorun o zaten. Eğer o yönetmelik güncellenirse zaten sorunun %80'i aşılmış oluyor.
Ne eksik orada yönetmelikte veya size gelen sorunlarla yönetmeliğin tutmadığı yerler neresi?
Şimdi en basiti kapıcılar diyerekten geçiyor.
İsim olarak.
Kapıcılar yönetmeliği diye geçiyor. Yani bir ismin güncellenmesi lazım. Ondan sonra şimdi orada maddeler var. Bir apartman görevlisi kaç daireye bakar? Ya da o yönetmeliğe göre söyleyeyim, bir kapıcı kaç daireye bakar yazmıyor.
Bu da iş yükünü artırıyor diyorsunuz.
100 daireye de bakan var, 20 daireye de bakan var, 130-150 daireye de bakan var. Yani insan hep aynı parayı alıyor. 100 daireye bakanla 30 daireye bakan aynı olur da aynı para alırsa, biri asansörlü, biri merdivenli. 110 daireye bakan işte 5 katlı yapmışlar binaları, site olarak kurmuşlar. Eski bina asansör koyamıyorsun. İşte orada bir sınırlama olmadığı için bu adam ikinci, üçüncü görevliyi de almayınca bir tane adam bakacak diyor. Bakarsın gel. Adam mecburiyetten belki çalışıyor ama yani burada da bir iş yükü var, iş kaybı var. Dolayısıyla hani bir haksızlık var. Kıdem mesela işe yeni başlayan adam da aynı parayı alıyor. 20 yıldır çalışan adam da aynı parayı alıyor. Ya bir iş yerine girdiğin zaman hani çıraklık var, ustalık var, kalfalık var. Şimdi kazan dairesine bakıyorsun, kazan yakıyorsun, asansörden anlıyorsun, hidrofordu, jeneratördü. Bir de artık olayı çok üst segmentlere getiriyorlar. Bir insandan çok şeyler bekliyorlar. Yok tesisattan da anlayacaksın, elektrikten de anlayacaksın, gerekirse şuralara sen boya yapacaksın, bahçe işinden anlayacaksın falan. Ondan sonra asgari ücrette yıllarca ya evin anahtarını vereceksin, çocuğunu emanet edeceksin, yeri geldiğinde işte her türlü işine koşturacaksın, özel işler bile yaptıracaksın. Ama aynı parayla çalıştırmaya mahkum edeceksin. Her sene bir artış var, asgari ücret üzerinden gidiliyor. Ya bu orada bir haksızlık var yani, hani kıdem şeyi hiç yok insanlarda.
Bu bina yönetiminin aldığı kararla mı ilerler başkan? Yani buradaki kaç kişi çalıştıracağı tamam yasa dediniz, kanun dediniz. Orada bir yanlışlığın olduğunu veya eksikliğin olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi bina yöneticisi seçti, çalıştırdı. İstediği zaman çıkartabilir mi? İstediği zaman başkasını alabilir mi? Yani konut görevlisinin hakkıyla alakalı da merak ettiğim noktalar var.
Şimdi o da var. Aslında konut görev kapıcılar yönetmeliğinde orada belirtiyor maddede. Diyor ki kapıcılar, işte pardon özür dilerim, işveren bina yönetimidir. Yetki verilmediği sürece yönetici sadece temsilci olarak görev görür. Yani bu şu demektir. Bir eksiklik görürse tutanağını tutabilir, savunmasını isteyebilir. Ondan sonra büyük bir eksiklik falan varsa yani 1, 2, 3 orada genel kurula sunar. Genel kurulda da işte bina sakinlerinin, oturan kat maliklerinin onayıyla birlikte işten çıkartma yetkisi vardır. Onun haricinde yönetici bunu tek başına çıkarttığı zaman
Ya mesela o merak ettiğim şey. Sevmedi, kişisel olarak sevmedi veya başkasını alacak.
işte yani o işte ben de o da bir eksiklik. Biz şimdi mahkemeye gittiğimiz zaman hakimler demeli ki kardeşim yetkin var mı da çıkarttın, yoksa yetkisiz bir çıkartış. Usule aykırı bir çıkartma. İşe iade davası gerektirir yani eğer şeyse o da konulabilir. Şimdi iş kanununda 30 kişinin altı çalışanlarda işe iade davası açılmıyor. Ama bunu kapıcıları mahrum bırakabilir, yani onu hariç bırakabilir. Der ki bu insanlar genel kurula tabiler. Madem öyle bunlar da bu düzen sağlanabilir. Ya da haksız fesih tazminatı uygulanabilir ki binayı zarara uğrattığı için gerekirse bu paranın Gıcıklık yapan ya da sevmiyor dediniz ya, o yüzden yapan bir insanın cebinden çıkması yoluyla adama hani öyle bir cezalandırma yöntemi de sağlanılabilir. Madem tazminat, tazminat der ki haksız yaptım, bu parayı sen ödeyeceksin. Üstüne bir de haksız fesih tazminatı ödeyeceksin ki bakalım ondan sonra bu insanlar bir daha böyle gıcıklık yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı? Sevmiyorum ne demek ya? Sevip de sanki şey mi ben görevini yapan günlük 7,5 saat çalışan bir insanım.
Görevini yapıyorsa iyidir, güzel insandır. En iyi işini yapan en iyi insan.
Binada baktığım kişi de yani 38 kişiyi memnun etmişim de bir tek iki tane seni memnun edemedim diyerekten ya da 50 kişiyi 100 kişiyi memnun ettim de seni memnun etmedim diyerekten. Belki de şahsi bir gıcıklığım var. Şahsi bir işi istedin yapma. Biz buna şahit olduk.
Var değil mi yaşanmış böyle olaylar?
Var. Adam getirmiş su damacana köyden doldurup getiriyormuş.
Evet.
Al bunu çıkart yukarı ya demiş, ben bunu hani çıkarttım da ben damacana çıkartmak görevim. Bunu Ankara'da Yaşam Kent'te oluyor. Orada ondan sonra vay sen benim damacanamı niye çıkartmıyorsun? Adam hani köydeki eski pınar çeşmeleri var ya, oradan doldurup getiriyor. Bunu yapan da neyse şeyini söylemeyeyim mesleğini. Sonra öbür dönem geliyor yönetici oluyor. Ondan sonra geliyor adam işten çıkarttı. Vallahi çıkarttı, billahi çıkarttı. Gelin göstereyim.
Evet. Benim aklıma geldi böyle bir sorun olur mu diye, yaşanmışlık da var yani.
Şimdi ya ben aslında bu konuya çok girmeyecektim ama hazır şey oldu da söyleyeyim. Geçenlerde YouTube'da izlemiştim. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşması vardı. Montaj olduğuna inanmıyorum. Hani büyük bir şeydi. İslam'ın güncellenmesi gerektiğine dair 1400 sene önceki kanunların, kuralların şey olması gerektiğine dair böyle bir güncellemeyle ilgili bir konuşmasına şahit olmuştum. Hani oradan yola çıkaraktan da söylüyorum. Yani 20 sene önceki, 23 sene önceki şeyler bize tutmuyor, uymuyor. Çünkü yasa değişiyor, şartlar değişiyor. Kapıcılık ilk çıktığında İstanbul'da kapıcı kelimesi oradan başlamış aslında. Sobalar var. Böyle merkezi sistemler, kazanlar falan yok. Kovaları doldururlarmış adamlar, kapıya bırakırlarmış. Kapıcı oradan gelmiş. İşte en üst katta çıkanlara bir kova götürür bırakırlarmış parayla. Öbürüne işte boşalan alır götürür dökerler. Kapıcının meselesi buradan başlıyor. Ondan sonra bu güncellendi yani siteler, apartmanlar, asansörler çıkmaya başladı. Doğalgazlar çıkmaya başladı. Merkezi sistemler çıkmaya başladı. Yasalar değişmeye başladı. Şartlar değişmeye başladı. Şimdi orada yine konut kapıcılar yönetmeliğinde diyor ki işte kapıcı bahçe işine de yapar. Ya bahçe işinin hangi birini yapayım? Belleyim mi? Budayım mı? Sulayayım mı?
Bir de şöyle bilgi eksikliği de varsa yanlış budadı elektrik diyorsunuz mesela, tehlikeli bir iş.
Çimini mi ekeyim? Ağacını mı dikeyim? He, aynen.
Şimdi fişle prizle olan bir iş. Orada elektrik veya diyorsunuz ki işte su deposu diyorsunuz. Orada depoyla alakalı falan bir sıkıntı. Yani teknik personelin yapacağı işi de herhalde sizin arkadaşlarınıza mı yükleniliyor?
Evet. Aynen. Aynen aynen. İşte dediğim gibi bu eksiklerin ve denetim mekanizmasının olması lazım. İş güvenliği, sağlığı elemanları buraları denetlemeli. Yapılacak işleri ve yapamayacağı işleri bunlara yöneticiye belirtmeli.
Çalışma Bakanlığı'nda böyle bir birim açılmalı. En azından videolu ya da ispatlı bir şey olduğu zamanlarda bu oraya gelip gerekirse ceza kesilmeli. Şimdi kayıt dışı çalıştırılan insanlar da var. Yani bunlar hep vergi kaçağı şeyine de giriyor.
Evet. Siz bu projeleri çalışıyorsunuz, sunuyorsunuz. Orayı merak ediyorum. Şimdi çalıştınız, sundunuz, dosyaladınız. Nerelere gidiyorsunuz Sayın Başkan? Bu sorunları kimlere iletiyorsunuz? Veya dönüşler nasıl oluyor?
Bu sorunların zaten çözüm yeri belli. Yasaların her türlü şeyin geçtiği, genel kurulların yapıldığı, herkesin el kaldırıp el indirdiği, tamam yapılalım, düzenleyelim falan dediği yer var. Şimdi bir normal baktığınız zaman konut kapıcılar yönetmeliğini değiştirmek ve güncellemekle yetkili olan tek yer Çalışma Bakanlığı. <clears throat> Ama araştırma önergesi ya da değiştirilsin kavramı meclisten çıkmalı. Mecliste de bütün yani İYİ Parti olsun, CHP olsun, MHP olsun, AK Parti olsun.
Siz siyasetçilerle de yakınsınız. Bir hayli gidip geliyorsunuz, görüşüyorsunuz.
Tabii tabii. Onlar da bize gidip geliyorlar. Onlar da bize gidip geliyorlar. Her gelene sendikamızın sorunları ya da çalışma alanları ya da faaliyet alanları ile ilgili belediyelerle de aynı şey işbirliği içerisindeyiz zaten. Meclisteki tüm yani gelenlere de gittiklerimize de yani orada grubu olan partilere zaten verdik biz bunları. Bütün sorun alanlarını birkaç defa gündeme de geldi mecliste. Ama bir türlü tabii şeyi geçirttirmeyi başaramadık. Geçmedi. Araştırma önergesi geçmedi. Şartların iyileştirilme önergesi şey olmadı gibi şeylerle de karşılaştık. O da herhalde meclisimizin gündeminin yoğunluğuna takılmıştır diye düşünüyorum. Yoksa niye araştırılmasın?
Evet. Ankara'dasınız. Türkiye genelindeki çalışmalar nasıl? Teşkilatlanıyor musunuz? Oralarda çalışma ofisleri, yerleri var mı?
Tabii tabii biz bağımsız kurulduk sendika olarak, yani herhangi bir konfederasyona bağlanmadık. Desteğini de almadık. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız hep diyor ya böyle dünya 5'ten büyüktür diye, dünya sendikacılık dedim 3'ten büyüktür diye bizim de şeyimiz oydu. Şimdi 3 tane konfederasyon var. Hak İş, DİSK, Türk İş. Ya bunların yanına başka konfederasyonlar da gelmedi ya da sendikalar bağımsızlaşmalı. Şimdi 6356 sayılı Sendikalar Kanunu'nda da bir değişikliğe gidilmeli. İsteyen istediği sendikaya üye olmakta serbest. Anayasal bir hak, yasal değil, anayasal bir hak bu. Bunu Adalet Bakanımız da söylüyor, Çalışma Bakanımız da söylüyor. Ya iyi de ben anayasal hakkımı kullanıyorum. Sendikaya üye oluyorum. Ama toplu sözleşme yetkisi konfederasyonda. Madem sendikayım üye olabiliyor, niye toplu sözleşmeyi onlara veriyorsunuz?
Nasıl bir şey olması gerekir?
Ben bağımsızım, bağımsız bir sendikayım. Ben de senin toplu...
Yetkili sendikaların içinde diğer sendikalarda mı olması gerekir? Yoksa başka bir çatı, birleşme olmasın diyorsunuz. Çözümü ne?
Çözümü sendikalara, konfederasyonlara ya da böyle belirli bir o %1, %2 barajı olmamalı. Madem sendikayım, adam bana üye olabiliyorsa benim o adamla toplu sözleşme ya da normal sözleşme, işvereniyle sözleşme yapma yetkim olmalı.
Ama böyle tek tek çalışanlar var. Gidin o toplu sözleşme yapan sendikaların hepsini teker teker bakanlığımız, milletvekillerimiz, meclisimiz hepsi kim varsa yetkili müfettişleri falan incelesinler. Giderler, belediyeleri üye yaparlar, hastaneleri üye yaparlar, fabrikaları üye yaparlar. Burada zaten tıkır tıkır işler yolunda yürüyor. Belediyenin çalışanları zaten belediyenin bir kadrosunda. Hastanenin çalışanları oranın kadrosunda. Belirli bir devletin güvencesi de var.
Bireysel kişilere mi yönelindi?
Evet.
Evet.
Şimdi Türkiye'de 16 milyonun üzerinde bir işçi kesimi var. Ama sendikalı sayısına bakarsanız 3 milyon civarında. Geri kalan 13 milyon nerede?
Sendikalı olmak, olmamak, faydaları, zararları. Aradan böyle bir soruyla devam edeyim.
Sendikalı olmak tabii ki faydalıdır. Yani adamın kafasına vurmuşlar, ah sırtım demiş. Ya demişler kafana vurduk, niye sırtım diyorsun falan. Ya demiş işte arkam olsaydı, arkamı sırtımı koruyan, kollayan birisi olsaydı sen benim kafama vurabilir miydin? Hikayesinde olduğu gibi sendika işte insanın arkasında duralım. En azından kanunu biliyoruz, yasayı biliyoruz, prosedürü biliyoruz. Nasıl bir işlem yapması gerektiğini, yani biz böyle çok arkadaşımızın hakkını da aldık.
Birkaç tanesini alayım. Hakkını aldığınız, yaşadığınız, aklınıza gelen. Sizi aradı Sayın Başkan.
Mesela
Şöyle bir sorun var.
anlattı. Mesela Antalya'da yaşandıydı bu olayımız. Erkan isminde bir arkadaşımız inşallah yayından sonrasında ya da izliyorsa da oradan belki çıkar anlatır, bilemem. Sonra yorum yapar mesela. Yöneticisi gidiyor işte usulsüz şekilde ihtarla noterden ihtar çekecekmişti. Gidip adamın şeyine iş akdini feshedecek, tazminatını bile vermeyecek. Ya dedim ki git hemen öncesinden anlatınca olayı dedim o şeye hiç bırakma. Gideceğini de bilmiyor dedim. Gidebilir o dedim, bunu bunu yapabilir, açık olmak lazım. Yani hemen dedim git. İşte yazdırdık, çizdirdik dedim sen git.
Prosedürü, uygulayacağı şeyleri anlattınız.
Hakikaten dediğimiz gibi biz noterden gönderttirdik. 2 saat sonra da adam şeyini yaptırmış. Ama tabii oradaki tarih seri numaraları falan şey olduğu için biz haklı olaraktan gittik. İşte böyle şey yapıyorlar, kendin istifa edersen biz sana para vermeyiz, işte tazminat vermeyiz falan diyen yönetimler falan oluyor. Ama haklı nedenle şeyler var. İş akdinin feshedilebilme ve tazminatını alma yöntemleri var. Ya diyorum hani onların dediği kanun değil, biz kanuna göre hareket ederiz. Şu şartlarda yaptığımız zaman, sağladığımız zaman zaten tazminatını alırız diye çok arkadaşımızınkini yaptık.
Sendikacıların, vakıf ve dernekçilerin, teşkilatçıların bir dönem sonra siyasete de girdiğine ben şahidim. Burada da özel bir soru sorayım. Uğur Bey siyaset düşünüyor mu?
Hı hı.
Teklifler geliyor mu? Bu yolda çalışmalarınız var mı?
Bir dönem Etimesgut'tan Bağımsız Belediye Başkanı, Ankara Etimesgut'tan Bağımsız Belediye Başkanlığı'na aday olarak girmiştim 2019 yılında ama o da hani gücümüzü gösterelim, çevremizi veya burada var olduğumuzu gösterelim diye. Şimdi bu dönemlerde de muhtar adayları çıkartmaya başladık. Kendi destekleyeceğimiz arkadaşlardan en azından bir gücü görsünler, yerelde görsünler falan diye. Benden ziyade en azından isterdik ki partilerden böyle bu tip insanları değerlendirenler çıksınlar. Çünkü işçinin, emekçinin orada savunacak, mesela meclise vekil olarak alıyoruz, doktorları temsilen doktor geliyor, eczacıyı temsilen eczacı geliyor. İşte ne bileyim işte başka bir iş kolunu savunan sporcu geliyor. Sanatçıları yapıyorlar. İş kolundan insanları seçin yani. Hani bu da sonuçta bir iş kolu. Türkiye'de 1 milyon insan ve 5-6 milyon ailesiyle birlikte düşündüğün zaman toplu bir şey var. Yani bu benim düşüneceğim bir şey olmamalı bence.
Ciddi bir rakam.
Bunu meclisteki genel başkanların falan düşünceleriyle ve oylarıyla orada gelin siz de burada temsil edin demeleri daha iyi olmaz mı?
Evet, biz merak ediyoruz, soruyoruz. Sahne sizin, sizden cevaplar alıyoruz.
<laughs> Biz de daha iyi olmaz mı dedik, noktaladık.
Sayın Başkan, evet. Şimdi sendikacılığı, sendikayı biraz bahsederken insanlar şunu söylüyor. Çok güveneceğimiz insanlarla da yol almamız gerekir diyorlar. Bunu da şöyle açalım.
Hı hı.
24 saat telefon açık olsun. Aradığımızda bize dönsün. Gücü yeter yetmez. En azından bizi yönlendirsin. Bazı noktalarda da ben duyuyorum. Çok sendikacıyla da görüşüyorum. İşçi emekçi arkadaşlarla da görüşüyorum. Arıyoruz, açmıyorlar, bakmıyorlar. Yanındaki insanları yönlendiriyorlar. Bakış açınız nedir? Net, net soru, net cevaplar almaya çalışıyorum.
Güzel, yani biz zaten net cevaplar vermeye özen gösteriyoruz. Bizim takipçilerimiz, üyelerimiz falan ya da sosyal medyadan falan takip edenlerim ve arkadaşlarımızın hepsi iyi bilirler. Bir genel başkan olaraktan mesela Ankara'da ben şahsen genel başkan olarak gündüzleri gelemeyen arkadaşlarımı da düşündüğüm için izin alamayanları falan genellikle akşam saat 9'dan sonra sendikamı her zaman açarım. Bunu bilirler.
Akşam 9'da açıyorsunuz.
9'dan 12'ye kadar açarım. Gündüz de hizmet verdiğimizin haricinde bir genel başkan olarak gelemeyenler olduğu için, yani hani kapıcıdır, apartman görevlisidir, uzakta oturuyordur, gelemiyordur, izin alamıyordur.
Güzel bir uygulama.
Bunları düşündüğüm için çöp saatinden sonra çöpünüzü bitirin, akşamleyin çaya bize gelin. Gruplarımız var WhatsApp'ta bizim. Toplu mesajlarımız falan var. Ankara'dakilere atarım bunu. Yani gelin. Ara ara şimdi Samsun'da teşkilatımız var, Antalya'da var, İzmir'de var. İşte böyle yerlere de ara ara ziyaretlerde bulunurum. Oralarda da temsilcilerimiz var, il temsilcilerimiz var, ilçe temsilcilerimiz var. Oralara da ziyaretlerde bulunurum, toplantılar yaparım en azından kaynaşmak için. Daha sonrasında hukuk müşavirlerimizle birlikte yine Hukuksal sohbet adı altında hem avukatlarımızı da haftada bir veya iki defa getirir, orada bir sohbet ederiz. İhtiyacı olanlara da direktmen bilgi veririz. Hem de ayrıyetten Facebook üzerinden, sosyal medya üzerinden, hani arkadaşlar orayı daha çok kullandıkları için söylüyorum. Affedersiniz. Oradan da yine avukatlarımızla şahsen ben kendim olmak üzere canlı yayın yaparım. Ayda bir veya iki ayda bir falan. İşte Ankara dışındakilere ya da diğer illerdeki arkadaşlarımıza ulaşabilmek için. Önce sendikamızı anlatırım, sonra sendikal örgütlenmenin neye faydalı olduğunu falan anlatırım. Ya da işte bir gelişme varsa ya da işte yapılan bir şey varsa, çalışma varsa onu anlatırız. Daha sonrasında da soru cevap kısmına geçeriz. Üyemiz olsun ya da olmasın. Arkadaşlar da oradan sorularını yazarlar. Biz de oradan cevap vermeye canlı canlı en az en fazla işte 1,5-2 saate kadar yayın yaptığımız dönemler oluyor.
Güzel.
Onu da yine böyle hafta sonuna, cumartesi akşamına denk getiririm. Akşam saat 9'da başlatırım. Gündüz izleyemeyebilir, çalışıyor olabilir, iş yoğunluğu olabilir. Ama akşamleyin işi bittikten sonra en azından gelemiyorsa bile otursun çayını içerken benim de sorunum şu desin, hizmetini verin. Net soru, net cevap.
Al, güzel.
Çalışma bu. Ramazan'da yaparız mesela bunu. Sahura kadar açığız.
Çünkü bize geliyor, yazıyorlar arkadaşlar, gönderiyorlar. Şimdi program başlamasıyla beraber bir hayli yerden ben biraz gelen mesajları da takip ediyorum. İçinden eleyerek de sorular sormaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani aradığımız zaman bulamıyoruz. Yani biz sendikaya girdik gibi bazı sıkıntılar görüyoruz.
O biz değiliz. <laughs> O biz değiliz.
Yani o sıkıntıları görüyoruz. Onun için soracağız hep. Son 3 dakika.
Hatta az önce özür dilerim, yayın öncesi telefon geldi, siz de gördünüz.
Estağfurullah.
Dedim yani yayından çıkayım, geri dönüş yapayım ben size falan. Bizde öyle bir şey yok. Aradığı zaman genel başkana kadar ulaşım imkanı var.
Evet. Biz takip edeceğiz.
İnşallah.
Projelerinizi izleyeceğiz. Uğur Gözel siyasette olacak mı bakacağız. Ben biraz siyaset havası sizde aldım ve sezimledim. Bu soruyu onun için sordum.
İnşallah tabii ki o da olabilir ama
Yerel seçimde gelirken başkana dedik böyle bir soru soralım.
aslında işte ondan ziyadesinde yayını onunla kapatmak istiyorum.
Son 3 dakika söz sizde. Veriyorum şu an sözü.
1 milyonu bulan bir insan kitlesinden bahsediyoruz. Bu insanlar sadece belediye çatısı altında eğitilmiş olsa, sendikal olarak örgütlenmiş olmuş olsa bunun önemini biz siyasetçilere anlatamıyoruz. Bunu da işte sizin gibi basın yoluyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yani geri dönüşümlerde, sıfır atıklarda bile çok muhteşem ve muazzam derecede bir potansiyel oluşturabilecek insanlardan bahsediyoruz. Siyaset tabii ki yapılmalı. Bu insanların bir yerde sendikal yönden de siyaset yönüyle de sesini duyurabilecek güçlü insanlara ihtiyacı var. Meclisimizin de ülkemizin de bence buna ihtiyacı var. Ama bunun karar vermeye yetkili merci ben değilim.
Bunu dediğim gibi hükümet ya da böyle genel başkanlar nezdinde onların takdiriyle olur. O bizim takdirimizle olacak şeyler değil. Ama bizim şeyimize bakarsanız da dediğim gibi hem belediye olarak hem ülkenin kaynakları olaraktan ve bu aileler olaraktan birazcık da alın teri, çoluk çocuğun hakkı olaraktan bu insanlar her türlü el üstünde tutulmalı ve ülke geneline kazandırılmalı. Bu insanların da çocukları okuyor, doktor oluyor, hakim oluyor, savcı oluyor, komiser oluyor.
Evet. Son söz, son mesaj üyeleri olabilir. Kapatacağız. Son bir dakika reji uyarıyor.
Ben <laughs> sesimizi duyurduğunuz için, sesimiz olduğumuz için basın olarak sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da zaten son sözümüz her zaman ilk sözümüz oluyor. Örgütlenmekte fayda var. Konut çatısı altında birleşelim. Tek çatı olaraktan, tek yumruk, tek ses olaraktan yolumuza devam edelim ki en azından ezilen taraf olmayalım. Biz de diğer insanlar gibi iş şartları, standartları belli olan bir meslek grubu olalım.
Evet, yüreğinize sağlık, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Çalışmalarınızda, sendikal faaliyetlerde, projelerde bize de ne düşerse biz de sendikaların yanındayız, işçinin, emekçinin yanındayız. Alın teri kimde varsa biz oradayız inşallah. Başarılar diliyoruz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicimiz, Uğur Gözel, Konut Sendika Başkanı'yla konut görevlerini, sendikayı, sendikacılığı konuştuk, anlaşmaya çalıştık. Sizden gelenleri sormaya çalıştık. Uğur Bey'in siyasetle alakalı havasını ben sezinlemiştim. Net sorularla Uğur Bey'e de sorular sorduk. Net cevaplar da aldığımı ben düşünüyorum. Artık izleyicide söz, okuyucuda başka bir yayında, başka bir başkanla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.